Selam millet, yepyeni bir Brawl Stars videosuna hoş geldiniz. Bugün yeni gelen bir karakter varmış. Ben de yeni uyandım, oyuna bir girdim, güncelleme gelmiş. Yeni Amber diye bir karakter gelmiş. Bunu deneyip videosunu hemen çekmek istedim. Hemen deney kısmına basıyorum ve deneme yerine gidiyoruz. Nasıl bir şey olduğuna bakalım.
I'm still on fire over here.
Elinde bir şey yanıyor. Menzili o ne yapıyor lan o? Aa! Arkadaşlar savaş şeyini görüyor musunuz? Hiç kesilmeden ateş edebiliyor. Çok iyi. Müthiş. Ultisi nasıl bir şey çok merak ediyorum. Ne yaptı? Ha, yağ. Yağ döktü. Anladınız mı? Bakın şeyini orada deneyelim. Şimdi şurada bir ultimizi doldurduk. Dostlar ortaya doğru bir atacağım. Şuradan da alevi bir vereceğim. Gördünüz mü? Hepsi yanıyor. Abi efsane bir şey. Şuna bak. Ya o değil, saldırısı bitmiyor. Çok uzun, baksanıza. Müthiş değil mi ya? Bence bayağı iyi. Bu karakteri çıkarmak lazım ya. Acilen hem de çıkarmak lazım. Evet, bayağı iyi. Ben beğendim gerçekten. Umarım bir sonraki kutu açılış videomuzda bu karakter çıkar. Umarım sizlere de çıkar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.